Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün heyecanla beklediğiniz o serinin ilk bölümüyle karşınızdayım. Aylarca süren emeğin sonunda Kasaba Craft, Speedcraft ve Pokemon'un birleşimi sonucunda oluşturduğumuz bu serimiz için bir like atmayı unutmayın. Gelin hep beraber bu serimizin ilk bölümünde neler yaptığımızı beraber izleyelim.
Bizim normal serilerimizde ne olur? Bir yarışma yaparız. Yarışma sonucunda evlerin sahipleri belli olur. Ama bunda bu sefer öyle bir şey yapmayacağız. Herkes hakkıyla para kazanarak yapacak. Yani Emat'taki gibi burada birilerinin hakkına girecek bir kişi varsa o da kimdir arkadaşlar?
Ha, Burak gene birilerinin hakkına girecek. Burak!
Burak!
Emat abi.
Emat.
Arkadaşlar sizi ilk dükkanımızla tanıştırmak istiyorum.
<laughs>
Burası Poke Market. Yani burada ne oluyor biliyor musunuz? Buraya geliyorsunuz.
Oo.
Eğer diyorsunuz ki hey, merhaba dostum Poke Market'e, beni kazıkla diyorsunuz biraz.
Merhaba merhaba.
Burada arkadaşlar Poke toplarını para karşılığında satın alabilirsiniz. Emat, paran var mı senin? Bak nasıl para?
Hırsız var.
Ben buradan alışveriş yapmam.
Ne hırsızı?
Poke toplarını bu çaldı.
Biz parayı kazanmayı... Kim? Poke topları...
My Pocket
Simay.
Simay.
Kim? Ne? Yalan.
Simay bak kızım, 20 liralık şeyi de çalmazsın, bir vizyonun olsun. Şu seri vizyonlu bir seri. Onları yerine geri koy. Yanlışlıkla envanterine girmiş.
Hayır ama şöyle düşün. 4 tane çalmış 20 80 lira be.
Ya Allah'ın cezası aldı, onu da koyamıyor. Poke topu fırlatıyor.
<laughs>
Tamam.
Eli gitmiyor eli.
Oha, bu tarafı da çalmış. Simay yavaş. Kaşla göz arasında her şeyde. Arkadaşlar bakın, ben direkt bu seride mesleğimi buldum. Pokemon güvenlik yöneticisiyim ben, tamam mı?
Sen öldürürsün
Bundan sonra gelin.
Dolandırıcıyım demek istiyor.
Pokemon'ları.
Sus be, senin gibi çalmam, gidip milletin Pokemon'unu çalarsın sen. Neyse arkadaşlar.
Alakam yok.
Burada da
Kısacası dolandırıcıyım dedi. Duydun değil mi?
Evet evet, güven vermiyor asla.
Benim evim nerede?
şimdi görmüş olduğunuz... Ya bir dakika, işte evleri şu şekilde belirleyeceğiz.
Bana dediler ki geleceksin Pokemon yakalayacaksın, ev vereceğiz sana dediler. Benim evim nerede abi?
Hayır. Arkadaşlar burası göreceğiniz üzere 1+0 bir ev. Siz bu evi kiralayabilirsiniz arkadaşlar.
Benim evim değil.
Bakın kapıda bir abimiz var, usta. Diyor ki merhaba, bu evimiz 1+0 olup kirası 1500 coin'dir. Yani her ay bu seride kira vermek zorundasınız.
Aa çok.
Vermeyenleri yorumlara yazıyorsunuz. Abi Emat vermiyor.
Çok.
Abi Emat beleşçi. Abi Emat... Neyse tamam.
Aa.
İşte.
Çok pahalı.
<laughs>
Çok pahalı, evet evet.
Burası için arkadaşlar 1500 çok, tamam mı?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ama bakın şehrin merkezinin göbeğinde değil mi? Bak tam merkezde.
İşte o yüzden çok ses var.
1+0.
Bir şey diyeceğim.
Çok ses var, olmaz.
Bir şey diyeceğim. Eğer bu ev güzel olsaydı Buraka bunu almak için hepimizi öldürürdü. Gider birilerini kazıklar, dolandırır, alırdı bu evi.
Evet doğru.
Bize de kötülerdi.
Ben kimseye ben...
Simay çok zeki lan. Benle iyi takılıyor ha.
Neyse arkadaşlar, burada bakın 1 numaralı evimiz varmış. Bunun kirası şehrin göbeğinde. Bu kadar güzel daireye bakmaya geldiyseniz diğer evlere asla bakmanıza gerek yok. Kira ücretimiz aylık 1900 coin'dir diyor.
Oğlum bu cümleler niye
Oo Emat.
Çok pahalı.
Burak'ın ağzına çok yakışıyor be?
Çok pahalı gerçekten.
Nasıl çok pahalı oğlum? Tam Emat'lık pembiş bir ev. Emat.
1900 1900'e dubleks artı.
Bence güzel.
Yok yok çok çok gel.
Niye de o çok dediniz
<laughs>
Ben 1900'e dubleks ev bulurum ya.
ya arkadaşlar? Tamam, oraya gitmeden önce bakın şu evin altında bir kaykaycımız var. Geçen sezonda vardı.
Eğer kaykayı almak isterseniz dükkanımıza gelip buradan kafalarınıza kask alın.
Aha.
Emat senin almana gerek yok, içi boş. Neyse şey yapabilirsiniz. Buradan kaykay...
Koruyacak bir şeyim yok.
<laughs> Ya yok o kadar da değil be. Vardır içinde küçük bir şeyler.
Gene çaldı.
Salladım.
Simay'ım bunları çalmazsın değil mi?
Simay?
Ama
Simay. Ya
Test ediyor, test ediyor arkadaşlar.
deneme sürüşü, deneme sürüşü ya.
Siz de iyice abarttınız ya. Benim Simay'ımın lütfen ahını almaz mısın? Çık lan dışarıya.
Emat'taki birinci video
Gerçekten ya, bir deneme sürüşü yapıyoruz.
Yani Simay'cığım sen hakkında yapılan tartışmalar gerçekten beni çok üzüyor ya.
Simay ile evlendik.
Sen de bunlara laf verme yani.
Ya gelin. Bu dairenin kötü tarafı şu arkadaşlar. Arkadan giriliyor. Ve şuradan şöyle geliyoruz.
Ha, daire olmaması diyecek sandım.
Yol yok, evet.
Hayır hayır.
<chuckles>
Bakın şöyle çok güzel merdivenleri var. Burası 2 numaralı daireymiş. Diyor ki PokeSpeed şehrinin en havalı evine hoş geldiniz. Evimizin boyası yeni yapılmıştır. Çocuksuz aileler için en iyi tercih bu olacaktır. Kiramız bu şehir için bedava 2000 coin diyor.
Burası benimdir.
Ya
Hayır benim.
Allah.
biz buraya sığamayız.
Gerçekten çok iyi burası.
Yo, içi en geniş bu.
Ben bayağı beğendim.
Simay sığamayız diyor Simay.
Ne? Ne? Ben tek yaşayacağım be. Ne oluyor sana?
Hayır canım, ben ve paşa keyfimden bahsediyorum.
<laughs> Hayır evet Simay sığamayız diyor. Bu dairede şöyle bir şey yapabilirsiniz. Çatı katını kullanabilirsiniz. Yani burayı kırıp bence tavana çıkabilirsiniz. Yani böyle evleri aldığınız zaman onları da...
Sana bu konu hakkında fikir soran olmadı Burak. Lütfen insanların aklına sokmaz mısın şöyle şeyler?
Tamam çok özür diliyorum. Bakın şurada çok güzel bir dükkan var. Baksanıza ne diyor? Kiralık pastacı. Şimdi benim buraya alıp işlettiğimi düşünsenize size şöyle kıllı mıllı.
Bakayım şeker lazım mıymış? Simay'ımı işe alalım.
Oy, ben de Bahar'ımı alayım. Bahar'cığım gel buraya. Ama ne diye alacağız?
Abi laf sokacağım.
Laf sokucu. Gel gel. Sen gelen geçene laf sokarsın burada.
<laughs>
Sen burada müşteri bırakmazsın Allah'ın cezası.
<laughs>
Yürü. Güray'ı getirsek buraya konuşmaz ki kimseyle.
İşte o yüzden.
Millete bakar.
O yüzden ben geleceğim abi buraya.
Ben burayı sen
Ben geleceğim ya.
Hayır en iyisi ben.
rekabet
Şu köşede
Arkadaşlar,
rekabet.
fal bakarım.
Oo, fal bakarım diyor.
Fazla paraya satarım.
Ne?
Fazla paraya satarım.
buranın eski sahibi Rafael miymiş bu? Niye ninja kaplumbağalardan çıkmış gibi?
Bakın burası 5 numaralı ev. Evimiz 1,5 katlı olup şehir merkezinin tam ortasındadır. Aylık kirası 1700 coin'dir. Ben size bir şey diyeyim mi?
Burası nasıl 1700 ya?
Bedava.
Bak ne dedim size, 1900'e az önce şey veriyordu.
Bedava.
Tek katlı küçücük bir şey veriyordu.
Of.
Nasıl 1700 burası?
Ulan burası 3 katlı be.
Oha!
Yok artık.
Arkadaşlar 1700 bence bedava.
Evimden çıkın lütfen.
Oha!
Ya sus be. İlk kim kaparsa onun olacak. Arkadaşlar
Ben
Simay ortak eve
bu arada
kopacağım.
çıkmaya ne dersin?
hangi...
Reddediyorum.
Gelin buraya. Burası çok efsane bak.
O!
Bildiğin malikane. Aylık kirası 2500 coin'di.
Çok pahalı. Çok pahalı.
Oğlum ben ilk defa kaçak kat çıkın diyen bir emlakçı görüyorum. <laughs> Ben burada yaşamam.
<chuckles>
Oğlum diyor ki aşağı inebilirsiniz diyor. Üste de çıkabilirsiniz diyor.
Ama öyle. Ben size bir şey diyeyim.
Burası olmaz.
Ben burayı alırım. Alt katı şuraya bir dükkan patlatırım arkadaşlar. Burak'a kebap yaparız burayı.
Ya bura bana gelmez.
Veya garaj.
O ne garajı ya? Arabaya garaja giderim başka yere.
<laughs>
Şimdi ev dediğin böyle olur.
Pikachu'yu mu park edecek lan oraya?
Aa, bunun şeyi yok galiba ki şeyi.
Ne kadara satıldığı bilinmiyor.
Aldım bedava.
Bu açık arttırma usulü olabilir belki.
Galiba açık arttırma usulü de oğlum siz de açık arttırmaya girilmez. Almazsınız dedim, fiyatını arttırırsınız.
Aha bakın. Simay'ımın fotoğrafını da asmışız.
Ne?
Ne?
Oo, Simay.
Ya görmedi işte, görmedi ya, gidelim.
Ha, ben emlakçıya bakıyordum ya. Aa.
2 dakikada tutacak diye evi hemen emlakçıyı aradı. Geride başka ev kaldı mı? Kaldı. Şu eve baktık mı? Bak. Hiç geldik mi buraya arkadaşlar?
Buna bakmadık.
Oy, bir şey diyeyim mi? Bu tam Emad'ın
Burada çok güzelmiş.
Aha benim ev.
evi.
Arkadaşlar burayı almayın, burayı ben alayım hadi.
Hem vallahi bilemedi.
Çok küçük zaten ya.
Hadi bura benim olsun.
Nasıl küçük ya.
İlk ayın kirasını da siz ödeyin bedavaya.
Çok küçük ya.
Tabii canım, sen Simay'ı ödettirirsin.
Ne?
Simay öder misin ilk ayın kirasını?
Yo, ben kendime güzel bir ev alacağım. Ne yapacağım Emad'ın evine?
Oha!
Emat bu evi ödeyemez.
2500 mü?
<laughs>
2500'müş ama bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar konumdan kazanıyor galiba, biz gidiyoruz.
Bak benim favori evim şurası arkadaşlar. Bak altında çok güzel bir dükkan var. Baba işi kazancılık. Geleceğim buraya, kazanları kuracağım. Evin işi yapacağım. Burayı alacağım. Almadın mı be Emat? Söyle bakayım. Yani çok küçük ama...
Aha arazisi bile var.
Aa, nasıl? Hayır hayır, araziler ona dahil değil ne yazık ki.
Aa! Ah
Arkadaşlar
Öyle mi?
be.
gelin. Aa, buraya fiyat biçmemişler ama benim gördüğüm kadarıyla. Bir dakika Emat, kafamı karıştırma. Şu evin güzelliğine bakıyoruz. Buranın fiyatı 1000 coin'miş.
1000.
Sabahları bu evden rahatsız olabilirsiniz. Ahmet Usta demir dömerken çok fazla ses çıkartıyor. Bir önceki kiracı bu yüzden ayrılmıştı. Kira ücretimiz 1000 coin. Ben burayı tuttum. Ahmet Usta ile ben kanka olurum. Olmadım mı?
Olmadı.
Yola çok yakın, çok ses geliyor.
Hayır.
Evet, sevmedim.
Ucuz diye tabi.
Ucuz diye.
Bence de ucuz birazcık.
Param yok demedi.
Ya hanginizde para var? Çıkarın para. Çıkar Emat. Bu arkadaki alanlar tarım alanları. Kirası diyor 1000 coin diyor. Yani buraya yerleşirseniz arkadaşlar buraya 1000 coin ödeyebilirsiniz. Anlatabildim mi? Yani burayı tarla yapabilirsiniz ya da isterseniz.
Burası da dahil mi?
Hayır, ikisi ayrı bak.
Tabi tabi şeyi de veriyorlar sana, belediye başkanlığı.
Burası. Evet Simay, yani belediyeyi diyorsun yapacağız.
Konaklama, yeme içme,
Ne yani şimdi
Hepsi.
elektrik, su.
balkonu salona katamıyor muyuz?
Ya tabii ki de katamıyoruz.
Şehrin anahtarını da ister misin Simay?
Olur.
İster misin Simay? Ha?
İsterim.
İster misin? En sevdiğim şey rekabet. Aferin Bahar. Biraz daha şunu şey parçala. Neyse arkadaşlar <laughs> gelin. Göreceğiniz evi güzel. Göreceğiniz üzere evlerimiz bu şekildeydi. Bence hepsi birbirinden güzel. Hangisini seçeceğini bilemiyorum. Şu numaraları göstereyim de yorumlarda bana yardımcı olsun. Arkadaşlar burası 4 numaraymış. Arkadaşlar bakın şurada da çok güzel bir abimiz var. Geliyorsunuz buraya ama gelirken sakın düşmeyin. Tamam mı? Yolu biraz farkındaysanız sakat bir yolu var. Bu abimiz de ne yapıyor biliyor musunuz? Geçen sezon şey vardı Emat. Benzin istasyonunun yanında bir tane çiftçimiz vardı.
Tohumcu, tohumcu.
Evet, tohumcumuz vardı. Aynen bakın tohumcumuz var. Buradan yine tohumları kazık bir fiyata alıp bahçemize ekeceğiz. Ama ben diyorum ki tohumları alalım, birbirimizle paylaşalım. Nasıl fikir?
Ben 2 katına satarım.
Götür.
Arkadaşlar ben bu filmi izledim.
Bir dakika, bir dakika. Önemli olan soru. Burak sen bizimle paylaşacaksın.
Hah işte.
Ben her zaman paylaşan, veren bir insanım.
Yalan söylüyor. Biz bu filmi Simay'la izledik.
Yalan. Yalan.
Hatırla Simay.
El ele tutuşup
Hatırlıyorum.
Ya yürü siz.
Hatırlıyorum. Paylaşmamıştı. Alan kavgası yapmıştık hatta.
Ne paylaşması lan? Benim evimin topraklarını çaldı adam.
Benim tohumlarımı da çaldın.
<laughs>
Bir canlı yayında giderim tarlanı toplarım, ruhum bile duymaz. Çok yapmışlığım vardır. Ona göre sahip.
İşte tehdit, tehdit, görün görün.
Neyse ben anladım.
Güven verdi ya.
Mahkeme.
Lan ulan tam Poyraz ve Kayra ile takım olayım diyecektim.
Allah belanı vermesin.
Kalsın.
<laughs>
Hayır hayır, benle olabilirsiniz.
Neyse Güray gel. Ya yürü git küçük sahtekar seni. Arkadaşlar burada göreceğiniz üzere kiralayabileceğiniz tarım alanları var. Eğer hayvancılıkla uğraşmak isteyen varsa Emat'cığım buradan
Emat yürü bakalım.
Hiç Bahri'yle uğraşamam.
Hayır hayır uğraşırsın.
<laughs> Şaka yaptım kanka, şaka yaptım.
İnsanlar seninle uğraşıyor.
Tamam şaka yaptım valla.
Ben uğraşırım seninle Bahri, sen üzülme.
Al işte, al işte, bu kırıcıydı
Neyse.
<laughs> Gerçekten.
mesela.
<laughs>
Burada gördüğünüz her alanı, her şeyi kiralayabilirsiniz. Hatta burada bir tane golem abimiz var. Bunun yanına geliyorsunuz. Atıyorum canlı yayın açtınız. Tamam mı? Bahar, Emat, Bahri açtınız biriniz yayın. Maden yaptınız. Geldiniz golem abiye. Dediniz ki 64 tane kömür topladım. Diyor ki aldın 50 lirayı benden. Buradan gelip madenlerinizi satabilirsiniz. Ama tek bir kuralımız var. Farm yapmanız yasak. Yani köylüden gittim demir farmı yaptım, şunu bunu yaptım yok. Madende kasacaksınız. Anlaştık mı?
Kabul.
Anlaştık.
Anlaştık. İkizler duydunuz mu?
Lan neyi anlaştık? Dur dur. Hemen anlaştık
Emat.
Biz ne ara farm yapmışız?
demeyin ya. Biraz isyankar şeyinizi dışarı çıkar.
Hayır, farm yasak.
Bir saniye verir misin bize?
Yo, anlaştık.
Özel konuşacağız.
Tabii.
Arkadaşlar biraz isyankar kısmınızı dışarıya çıkar.
Survival oynuyoruz. Hayır ya, farm olur mu?
Ya onu form yapıp ne
Ya ne farmı?
Ne farmı ya?
yapacağız?
Nerede gördün farm?
Survival oynuyoruz ya.
Reddedildi.
Gidin
Hayır.
Parm olsun düğününüz benden.
Pokemon'la avlayın.
Gördüğünüz gibi buradaki her yeri kiralayabilirsiniz. Bunun için gideceksiniz, emlakçıyla konuşacaksınız. Diyeceksiniz ki buraya ne istiyorsunuz? Arkadaşlar buradaki her alanı kiralayıp bir iş yapabiliyorsunuz. Ya da kendiniz de build yapabilirsiniz.
Yalanı mı?
Bakın burayı <laughs> dükkan olarak da kullanabilirsiniz.
<laughs>
Yani şehrimizin her yeri kullanılmaya, kiralanmaya müsait. Dua edin kirayı ben almıyorum.
Burak abi bizden bahsediyor gibi değil mi? Hani herkes kullanılabilir.
<laughs> Evet.
Bunları hepsini kullanacağım.
<laughs>
Bakın bu tarlalar kiralık değil. Bu tarlalardan bu şekilde gezin. Bak çalmayın, kırmayın tarlaları. Gelin benimle
Size
Ne kıracağım be?
birlikte.
diyor.
Ekmek para etmez.
Oğlum
Sana diyor.
Ortak yasak oyun.
galiba bu video yalnızca şey yapacağız anladığım kadarıyla. Şehri
Gezi gezi.
Şehri gezeceğiz.
gezeceğiz.
Evet.
Yani o kadar büyük ki gezmekle bitmez. Arkadaşlar bakın.
Yalnız tabanvanya yazıyor bu hepsi.
Burada pompacı bir abimiz var. Buradan benzin alabiliyorsunuz ama benzinli araçlarımız şu an yok. Ama şöyle bir şey var. Bu sezonda ben benzin çıkartmak istiyorum diyen varsa bereketli topraklardayız.
Ben. Ben.
Benzin çıkıyor.
Ha.
Burada benzin istasyonunun kazık yiyecekçisi var arkadaşlar.
Oğlum çok güzel lan burası.
Buradan gelip buradan istediğinizi alabilirsiniz. Ekmek, mekmek ne istiyorsanız her şey var.
Kadın bana benziyor.
Bakayım.
Simay, bunu işten attırıp seni mi buraya soksak ha?
Kadın daha güzel. Oo, küçük yılan Bahar yine
<laughs>
<laughs>
fikirlerini dışarıya soktu. Sabah sabah elektrikleri aç. Lan açık değilmiş ha.
Pervane
Oo.
Oğlum burada niye Buraka yazıyor?
pervane.
Oo. Şimdi arkadaşlar buradan karşıya geçiliyor da karşıya geçilmeden önce hepinizin en çok merak ettiği yere geldik.
Aha benim mekan.
Ve eminim ki burayı hepiniz merak ediyor. Burası neydi? Emat söyle.
Çaycı.
Emek neydi?
Sarı kola.
Emek paraydı.
Sarı kola. Aferin Simay. Aferin lan, arada doğru şeyleri.
Sarı kolacı mı?
Göreceğiniz üzere burada iş güvenliği olması amacıyla oğlum burası
<laughs>
Bu nasıl iş güvenliği?
tamirci olduğunu Burası tamirci oldu da emin misin?
Aa, beni kaptı.
Bir dakika, bir dakika.
Oha!
Güvenlik önlemi bunlar. Bu kafana, bu da gözünü kaynak yaparken.
Evet çok mu? Aferin oğlum, arada kafan çalışıyor. Bak bu sezonda biraz
Bunlar gibi.
Çıkamıyorum.
tamircide yeni malzeme. Bunlar gerçekten kendilerini buldular.
Durdurun lan.
Tencere kapak misali.
Durdurun lan.
Gerçekten sizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Anam usta gençleşmiş lan.
Durdurun lan.
Yardım edin.
Belki çırağı gelmiştir artık.
Oğlum bu durmuyor.
Emat ya Emat ne yapıyor? <laughs> Ya inin şurada.
Aa, başım dönüyor artık.
Emat in şurada.
Aa, terse dönüyorum. Aa, bir daha terse dönüyorum. Yine terse dönüyorum.
Çekin şunları.
Durdurun.
Arkadaşlar bunları orada bırakın. Onlar dönmeye devam etsinler. Şuradan bize iki tane tavşan kanı bir çay çeksene ya. O kadar konuştuk ağzımız yoruldu değil mi gençler?
Şimdi arkadaşlar sabah erkenden geldiğimiz için daha açılmadık.
Evet.
Merhaba, ben Ice White Mocha alabilir miyim lütfen?
Lan çaycı burası.
Sana Ice'ı bile veririm. Gel Kuzey Kutbu'nu indirin.
<laughs> Ya yürü git. Ben böyle bir şey görmedim. Klasik araba kiralama dükkanımıza geldik. Pardon, araba satın alma. O kadar bak fakirliğim direkt dilime vurdu.
Oha!
Bu sezonda göreceğiniz üzere yarış arabalarında bir değişiklik var.
Araba
Mario Kart arabaları gelmiş.
Oha, çok havalı.
Bunlar bu sezon yeni arabalarımız çok güzel. Bunlarla yarış yapmak için sabırsızlanıyorum.
Sakın içeri girmeyin.
Ne oldu,
Niye?
Bir şey diyeyim mi?
çalamadın mı Simay abla?
Takım elbiseli adam satıyor bunları. Kesin pahalıdır.
Fiyatlar geçen sezonki fiyatlarla aynı olmuş. Bence bu güzel. Buranın ekonomisinde bir değişiklik yok anladığım kadarıyla
Aha.
Abla!
Emat. Ya Simay.
Aha bak annesinden babasından istedim aldım gidiyorum.
Abla ezme.
Aha gör.
Elma eziyor. <laughs>
Aha!
Simay, Simay.
Ya yavaş yavaş in.
Pokemon'u salarım sana. Saldır koçum.
Ay oğlum.
Ya yoluma çıktı.
Arkadaşlar ikinci durağımız değişti. Gelin benimle birlikte. Gelin. Gelin gelin.
Hastane değil mi lütfen bacağım Karakol.
Hayır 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 hayır.
Memur.
Hayır. Şehirde olabilecek her türlü kötü şeye karşı Pokemon'u izleyenler bu ablayı tanıdı. Oğlum ayıptır lan, şuraya bir elektrik bağla ya.
Oh be, ikizlere karşı antivirüsümüz var.
Pokemon'u da var.
Komiser Jenny var arkadaşlar burada. Kasabamızın asayişinden ve güvenliğinden sorumlu olan kişiyim. Kasabamıza huzuru sağlamak ve herkesin güvende hissetmesi için gece gündüz çalışıyorum. Şüpheli durumlar veya yardıma ihtiyaç duyduğunuz anlarda bana ulaşabilirsiniz.
Yaşasın.
Unutmayın, güvenli bir kasaba için hep birlikte çalışmalıyız.
Burak'ı içeri atalım. Ha.
Hayır. Ya bir şey diyeceğim. Bir dakika. Komiser Jenny'nin yanında beni kötü göstermeyin. Bir dışarı çıkar mısınız?
Bizim göstermemize gerek yok ki.
Ya yürü
Sen zaten kendi içini
Yüzük verecek, yüzük
git sen oradan.
gösteriyorsun.
çıkın.
Aa, yüzük daha durun. Komiser Jenny ile bir tanışma. Komiser Jenny, Simay'ı iyi tanıyın. Şehirde olabilecek tüm sahtekarlık, hırsızlık, her şey bu abladan sorumlu.
Ne? Yo, yalan söylüyor. Yalan bilgi ya, lütfen. İnanmayın.
Kal içeride.
Doğrudur memur hanım. Bir gün kahve içmeye gittik. Baktım kalbimi çalmış.
Bunu diyeceğini çok iyi biliyordum. Bunu diyeceğini çok iyi biliyordum. Peki Pokemon severlerle devam edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Pokemon'un ilk bölümünde Eş bir tane gym'e gidiyordu. Bir veya ikinci bölümündeydi. Orası kimin gym'iydi biliyor musun Emat?
Emat.
Bilmiyorum ki. Spor?
Sen şu an kimsin?
Ben Brock. Aa Brock arkadaşlar. Benim mekanım işte Brock. Kas yapmaya buraya geleceksiniz.
Ya daha karakterini bilmiyor ya.
Bu arada Pokemon'larda gym böyle kapışma salonu, spor salonu değil.
Tamam işte spor.
Arkadaşlar eğer burada kapışma yaparsanız, kazanırsanız şey alabiliyorsunuz, rozet alabiliyorsunuz. Bak bu bizim için çok önemli.
A!
Pokemon kapışması yapar. Eğer kazanırsanız Brock'un rozetini alacaksınız arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey.
Pokemon ustası ben olacağım. 8'ini de ben toplayacağım.
Ya yere git şuradan ya. Şuna vuramıyorum bile.
Bak şimdi topladın. Bak şimdi topladın.
<laughs>
Gelin. Oo bir şey diyeyim mi? Yalnız Brock'un mekan harbi mekanmış.
Düğün salonu gibi.
Yani kasabamızın göreceğiniz üzere çok güzel bir sahili var. Ama bu sahile bir el atılması lazım. Burası daha güzel olabilir. Burası gerçekten para basar. Ben buraya alsam şezlong'dan 500, hamburgerden 500, içeri giriş ücretli size 1500 lira kitlesem parayı kırarım. Bence kırdım artık.
Önce çevreyi temizlemen gerekiyor bence. Bu ne, her yerde kabuk var.
Oğlum benim mi mekan? Daha almadım. Sana ne? Sen al.
Ya kumsaldayız hem kabuk olması kadar normal bir şey yok mu? Hiç mi kumsala
Suda
Ya halka
gitmedin
olması
açık.
fakir?
gerekiyor.
Halka açık değil mi burası?
Herkesin beklediği o meşhur.
Paraları çıkarın.
Arkadaşlar bu sezonda Emat bence trenci olmasın diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ben
Trenci hep benim.
Ben olayım.
olacağım.
Ben ol.
Çocuklar da sürmesin.
Benim koltuğa göz dikilmiş.
Tamam arkadaşlar Emat olsun. Emat neredesin?
Buradayım.
Bence bize bir tur attırdın. Arkadaşlar gelin vagona bir...
Elden ele bir öğrenci.
Evet hoş geldiniz. Paralar çabuk acil.
Para mı?
Abonman geçiyor mu?
Oğlum bugün
Tamam.
Ben bundan
bayram Emat.
Tamam. Ben abonmandan sonrasını anladım.
versem sayar mısın?
Lan!
Onu nereden çaldın?
Daha...
Ya ne çaldın sen gene?
Oha! Ya Simay yeter artık ya. Arkadaşlar o çağdığı şeyi ustaya git.
Neyse oturun.
Oturun oturun. Otur onu geri getir.
Gidiyoruz.
Bunu hepimiz özlemedik mi arkadaşlar?
Çuf çuf.
Çok özlemişiz.
Aha dur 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 yanlış gidiyoruz.
Pog varsa götür bizi.
Bu sezon daha havalı olmuş trenimiz be.
Çuf çuf.
Bence aşırı derecede güzel. Ben beğendim. Sizin yorumlarınız neler arkadaşlar?
Bir sonraki istasyon yarış pisti.
Çok pahalı olacak bence.
Arrive at station yarış pisti.
Kasaba aşırı güzel.
Ya oğlum insan şuraya bir merdiven yapar. Herkes ayağını kırdı be.
Merdiven sadece benim için vardı.
Yazıktır.
Hastane masraflarını ödüyor musunuz?
Umurumda değilsin.
Burası <laughs> bizim ilk yarışacağımız yarış pisti. Ama bu bölümde ne yazık ki yarış olmayacak arkadaşlar. Bu bölümde ne olacak biliyor musunuz? Hiçbir şey. Bu bölümde tanıtıyoruz oğlum işte. Daha ne istiyorsunuz?
Hayır ya yarışacağızdır. Bir tur yarışırız herhalde.
Yok yok bu bölümde yok. İlk yarış bu bölümde değil. Güzel bir like gelsin ki yarışalım. Oğlum ama bir şey değil mi? Bu sezon prodüksiyonda paraya kıymış bizim ekip. Emat farkında mısın? Bak bekleme alanlarındaki kaliteyi görüyor musun?
Evet masa var.
Evet normalde görmeye pek alışık olmadığımız bir şey.
Ben tren yolculuğuna bayıldım. Çok güzelmiş.
Ben de bayıldım. Geri geri gitmesek daha iyi olacak. Birazdan gerçekten bayılacağım.
Hayır bunun olayı o zaten.
<laughs>
Geri geri gidiyor.
Kondüktör bey
Oğlum
Midem kalktı.
midem bulanıyor.
Bir daha bu şoför olmasın ya.
atlayıp yüzsek daha hızlı gideriz. Ben size bu kadar diyorum arkadaşlar.
Hadi yapalım o zaman.
Ben sizi sahile bırakayım.
Öyle.
Şeye kadar yüzün.
Harbiden sahile atlayalım.
Bence de arkadaşlar 3, 2, 1 hadi. Allah ne verdiyse atlayın.
<laughs>
Bu adamı bekle.
Atlayın.
<laughs> Neyse yine bedavaya getirdik. Karlıyız arkadaşlar. Çıkın. Gelin arkadaşlar. Burası da ticaretin kalbinin döndüğü yer. Geliyoruz burada sevgili köylülerimize.
O!
Diyoruz ki Ne satıyorsun? Diyor ki lahanaya diyor. Oha, yine fiyatlar çok kötü, bakmayın. Yani resmen rezillik.
Oha, peynirin fiyata bak.
Arkadaşlar bu ne? 25 liraya 64 tane şey mi, mısır mı satacağız ya? Ben size bir teklif sunuyorum. Gelin Emat gel. Sen bu teklifi çok seveceksin.
Bana elma verin lütfen, yürüyemiyorum.
Bu fiyatlara ancak ne yaparız biliyor musunuz?
İsyan!
Yemin ediyorum isyan değil. Öğrenci evi sistemi yapıyoruz. 4 kişi bir eve, 4 kişi bir eve. Bu fiyatlarla biz kirayı değil karnımızı doyuramayız. Ne diyorsunuz?
Bahar aynı eve çıkalım mı?
Kendine güvenemeyen insanların yaptığı konuşmalara bayılıyorum ya.
Bahar.
Bakacağız Emat gelecek bölümde hangi evi kiralayacak?
Takdirler.
Çok merak ediyorum.
Emat gelmeyecekse olur.
Olur, aynı eve çıkalım biz. Emat'ı kovalım.
Ha, kasap bıçaklarını kendimiz craftlayamıyormuşuz. Buradan satın alacağız. Önlük bile 30 lira. Bir hayvanı kesiyorsunuz. Bakın kafası bile anladığım kadarıyla para ediyor. Kıyma makinesi bile var. Hayvancılık işine girelim. Burada satalım. Bak oğlum fiyatları daha iyi.
Burak'tan daha kazıklılar ya.
Niye her şeyi beraber yapmak zorundayız? Eve beraber, tarlaya beraber, hayvancılığa beraber.
2000 lira kira parası tek başına verebileceksen seni tebrik ediyorum. Tamam mı? Seni gerçekten tebrik ediyorum. Şey yap oğlum Simay, etin üstüne de çıkmazsın, ayıptır be. Etin üstüne gitmiş basmış ya. Lan çalınmıyor masa masa dekor. O kadar da çalmaya çalışma.
Görmemiştir abi, görmemiştir.
Ya.
Aa.
Evet
İn
Simay bak şurada
görmedim.
sen de aşağıya.
sana Simay şunu Simay'a. Şunu sana verelim istiyorsan. Belki ileride bir gün pazarcımız da burada göreceğiniz üzere arkadaşlar. Burada hem pazar hem kasap işi. Oo, oğlum bu yıl kasap reyonu gerçekten güzel olmuş. Baksanıza kasapla alakalı her şey var. Daha gezmediğimiz yer kaldı mı diyeceğim. Siz ne diyeceksiniz?
Tabii ki de kaldı.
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 Oğlum o kadar aydan beri yapıyoruz bu haritayı. Gelin, ben yoruldum. Umarım sizler o izlerken yorulmamışsınızdır. Gelin arkadaşlar. Şehrin kalbinin attığı yer bankaya gidiyoruz. Bankanın kapısında bir adet güvenlik koruması var. Emat sana bir şey diyeceğim. Baksana bana bir. Sen Simay'ı dışarıda tutsana. İlk bölümden hapse girmesin. Hani şimdi girer içeriden para var.
Ha. Simay gel. Biz seninle sinema hadi.
Bahar bana sahip çıkıyor.
Hadi siz de.
Gerek yok git.
Buradan ne diyor? Ha, para bozduruyoruz yalnızca. Bir de cüzdan satıyorlar 150 liraya.
Aa bunlar Harry Potter'daki elfler değil mi?
Ucuz. Onlara benziyor bu arada gerçekten.
Bari doların kurunu sordu herhalde. Ne konuştun lan? Ne oldu?
Burası ne böyle?
Bir şey diyebilir miyim?
Benim.
Şu ev tam Emad'ın aynısı değil mi? Emad geç önüne. Tıpatıp
Belediye
Nerede?
aynısı.
orası.
<laughs> Harbiden.
Aa harbi Emat. Renkler menkler yemin ediyorum buradan bize belediye başkanıyım imajı vermeye çalışıyor. Burada devlet sırları saklanıyor bakın. Database'lerimiz var. Emat hata vermiş. Gel şunları tamir et kardeşim benim. Tüm şehrin para akışı.
Para.
Ya Simay varken niye?
Simay çık buradan Simay.
Hayır. Simay çık. Çık çık çık.
Lan çık.
Arkadaşlar burayı birisi patlatmaya çalışırsa bak devletin hazinesi.
Kasayı bulduk. Bir gelin bakayım.
Simay dışarı. Arkadaşlar Simay'ın çıktığından emin olun.
Çıktım ya. Vallahi çıktım.
Bir X-ray cihazı var mı arkadaşlar? Simay'ı bir geçirsek.
Gel bakayım.
Ve karşınızda Pokemon'larımızın nesi arkadaşlar?
Evi.
Simgesi!
Center'ı ne ev? Center, Poke Center hastanesi.
Pokemon'larınızı kapıştırdınız. Hasta oldular. Cihaz yapmakla uğraşmıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Şimdi ben sevgili Joy Hanım'la konuşacağım. Yukarıyı da koyacak bu cihazlardan. Buraya Pokebollarınızı tıklayacaksınız arkadaşlar. Pokemon'larınız iyileşecek. Sevgili Joy 7/24 size hizmet verecek bu konuda. Mükemmel değil mi?
Trenim var benim. Aa, bir gün gelin trenle gezdireyim sizi.
Durun. Durun.
Ne oldu?
Gene ne oldu ya?
Hırsız var. Poketop çalıp duruyor bu.
Ben ya gerçekten
Simay.
Evet, paketini çaldı yine.
çalmadım. Al kontrol et bak.
Çaldın.
Simay.
Bak bir orman
İki taneydi, birini
Simay.
meyvem var, bir buğdayım var.
geri bıraktın.
Simay.
Ya onları da çalmışsın.
Sol taraf boş.
Buradaki yok.
Simay, Poke topunu yerine geri koy.
Simay, Joy Hanım'ın elindeki malzemeleri çalmaz mısın lütfen? Bak çıldıracağım şimdi.
Ya sana ne be?
Bu seri boyunca en çok gelip gideceğiniz, en lanet edeceğiniz yere hepiniz hoş geldiniz. Aa Simay, bisikletini burada mı unuttun?
Berber mi?
Misty'nin bisikleti burada. Bak.
Onu sen çalmıştın benden, hatırlatırım. Hala ödemedin borcunu.
<laughs> Misty'nin bisikleti şu anda burada duruyor arkadaşlar.
Kardeşim sen sonra onun evindeki elmasları çalıp misliyle geri almadın mı?
<laughs> Hayır, öyle bir şey yapmadı.
Yo.
Anladın mı? Misli. Ha?
Ya.
Arkadaşlar ya rica edeceğim, şu televizyonu kapatır mısınız? Geldiniz hemen çocuk kanallarını açmaya başladınız. Burada ev kiranızı geleceksiniz.
Pokemon izliyorum ben oradan ya.
Buradan arkadaşlar ödeyeceksiniz. Yakında buraya tarlalar da eklenir. Tarlaları da buradan her ay geliyorsunuz.
Buraya mı ödeyeceğiz?
Buraya ödeyeceksiniz. Oğlum buranın prizi yok.
Berber lan bura.
Baksanıza. Oğlum şurayı bir açın da.
Evet, kredi çektim. Evet, kredi.
Ne berberi oğlum? Burası şey bildiğin. Oğlum hey Simay.
Poke galiba.
Ya çık şuradan.
Simay.
Ha!
Simay.
Ölüyorum. <chuckles>
Ya Simay arkadaşlar şunu bir kapatın Allah aşkına. Simay şurada ölüp kalacak.
Arkadaşlar
Göreceğiniz üzere buradan geliyorsunuz, evinizin anahtarını alıyorsunuz arkadaşlar, çıkıyorsunuz. Her ay gelip düzenli kiranızı ödemezseniz evinizden çıkartır.
Peki bir şey soracağım.
Sevgili arkadaşlarım sor ama elma ver.
Şimdi elmam yok. Orman meyvesi vereyim.
Yok teşekkür ederim.
Onu nereden aldın?
Çaldı.
Evet.
Evet söyle Simay.
Şimdi şu an hepimiz işsiziz. Kalacak yerimiz yokken nasıl bir yerde çalışacağız? Bu evin kirasını ödeyeceğiz.
Onun için şöyle bir düşüncem var. Çarşamba akşamı saat 7'de canlı yayın açacağım. Müsait olan herkes gelsin. Canlı yayında maden yaparak para kazanmaya başlayalım. Tamam mı? Ondan sonra yavaş yavaş paramız olur. Bence dediğim gibi birkaç kişi ortak eve çıkalım. Bence başta onu yapmak daha mantıklı.
Bahar gel 5. eve çıkalım.
O yüzden arkadaşlar ama şöyle bir şey var. Biz Pokemoncu olduğumuz için Pokemoncular genelde hep gezer. Çadırlar da var. Gelecek bölümde çadır da satılacak. İsteyen çadırda kalır. Yani öyle bir şey de o. Çadır ücretsiz.
Ben alışığım zaten, çadırda kalayım.
Ama eşyalarınızı Simay çalar, bir şey yapar. Şehrimiz o konudan sorumlu değil. Yani eşyaları nereye koyacaksın? Emat ayıptır be. Kızın çatısında da durulmaz. İn şuradan aşağı.
Joy bana dedi ki ben dedi benim çatı katında kalabilirsin dedi. Hadi bak.
Ya gelin, gelin.
Bir süre buradayım.
Sizleri son yere götüreceğim. Arkadaşlar bu gittiğim yerin acaba bir işlevi var mı? Burası unutulmuş, terk edilmiş bir yer mi?
Yoksa ne burası? Bilgisi olan var mı? Ben burayı...
Sanırım terk edilmiş.
Burası da anladığım kadarıyla gerçekten Pokemon çalışanlarının ya evi ya da kiralayabileceğiniz bir yer.
Oğlum merdiveni kim yaptı lan buraya?
Oğlum merdiven yapılmamış ki. Bence burası lanetli.
Parası buraya kadar yetmiş.
Ama tabii sizlere gezdirmediğimiz bir yer daha var.
<laughs>
Gelin oraya gidiyoruz.
Yaşasın.
Göreceğiniz üzere iki tane tarla gördük. Bu kadar kişi iki tarlaya nasıl sığacak? Sığamayacak arkadaşlar. O yüzden buradan gelip tarla kiralayabiliyorsunuz. Yani her ay buraya geleceksiniz. Bir ücret ödeyeceksiniz. Ücret karşılığında bu tarla sizin olacak. Ben size bir şey diyeyim mi? Buraya iki kişi çıkarız ha.
Oğlum güzelmiş ha.
Çok iyi.
Çok mantıklı.
Ben size bir şey diyeyim mi? İki kişi geldik buraya çık.
İşte yok, iki kişi girilmez tarlaya.
Aa, ne diyor? Kiralık. Kirası 1500 coin. Burası aylık 1000 coin'miş. Biraz daha küçük bir yer. Ama ben size bir şey diyeyim mi?
Bu yeter bu arada burası.
Ne yapalım? Bence gidelim. Survival'da oynayacağımız için bir kemik farmı yapalım. Kemik tozlarını
Farm yasak.
Hani farm yoktu?
çıkartalım.
Hani farm
Hani farm yoktu?
Farm yoktu.
yoktu? Hani? Hani?
Oğlum maden farmı yok dedim.
Burak'a ne derse o.
Hayır, farm yok dedin.
Ya bir sus sen de be.
Tamam o zaman yok. Bakın yukarıda kimin evi var arkadaşlar?
Kimin?
Profesör Oak.
Profesör Oak kim olduğunu tanıyor musunuz?
Tabi tabi bizim benim
Şu
Evet.
pederle aynı yerde çalışıyordu.
ay taşı için. Ay taşı araştırması yapan profesör.
Ya hayır.
Evet o değil mi?
Simay.
Hayır oğlum.
Pokemon'un ilk bölümünde eşi Pikachu'yu kitleyen sevgili profesörümüz burada. Göreceğiniz üzere kendisi. Ve Pokemon bunda öyle bir güncelleme geldi ki bakın burada fosillerle birlikte bir tane Pokemon'u yeniden hayata geçiriyor göreceğiniz üzere. Yani bu sezonda sadece Pokemon yakalamayacağız.
Hey.
Simay, hasta bir Pokemon'u mu oradan dızladın?
Hayır bir şey çalmadım.
Fosil arakladı.
Ne olduğunu anlamaya çalıştım.
Fosili geri koy Simay.
Tabak sandım.
Ya bir şey diyeyim mi?
Ya kızım fosil tabak mıdır?
Bu çocuğun
Ya hayır tabağın üstünde sandım. Umarım izlerken beğendiğiniz bir video olmuştur. Daha fazla PokeSpeed videoları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.